Bu ülkede ya çeyrek asırdır, çeyrek asırdır seks köleliği yapılıyor. yedi iki bin tarihli gece kulüpleri ve benzeri eğlence yerleri yasası geçirildiğinden beridir. Bu ülkede devlet eliyle, polis eliyle, kurumlar eliyle insan ticareti ve seks köleliği yapılıyor. Madem ki bu ülkede fuhuş yasak, nasıl oluyor da bir gece kulübü sahibi bu konuda herhangi bir ceza almıyor? Zaman zaman kendi gördüğüm vakalar dahil on sekiz yaşından küçük insanlar da getiriliyor ve orada seks köleliği yaptırılıyor. Pasaportlarına devlet eliyle el koyularak yapılıyor. Bu Kıbrıs gece turu diye siteler var. Orada gece kulüplerinin katalogları var. Kadınlar hayvan gibi, birer mal gibi kataloglarla pazarlanıyorlar. Ve bu pazarlama stratejisi içerisinde Kıbrıs'ta olan Kıbrıs'ta kalır. Merak etmeyin. Buraya zamparalık yapmaya gelecekseniz sizi kral gibi ağırlayacağız. V I P transferimiz var. Villa kiralama hizmetimiz var. Otel hizmetimiz var diye seks turizmi pazarlanıyor. Yani her bu kürsüye çıktığımda utandığımdan bahsederim. Niçin ben utanıyorsam? Ama bu ülkede yaşamaktan utanırım yani. Ağlamak isterim. Adını sanını bilmiyoruz. Yüzünü görmedik, tanımıyoruz ama bir ana ve babanın evladı olan, belki kendi çocukları olan bir insan öldü ya dün akşam. Buracığınızda bir şey hisseder misiniz? Onu merak ederim. Gerçekten merak ederim. Kız babası olanlarınız var aranızda. Bir ülkenin koşulları yoksuldur diye o ülkenin insanları işçi olarak çalışmak zorunda kalıyor, seks kölesi oluyor, mafyanın eline düşüyor, kurtarılamıyorlar. Ve biz bunu bu adanın kuzeyi uluslararası hukuk